Okul dönemi ve daha sonraki gençlik dönemlerinde anne babanın uzlaşmıyor olması okul öncesi dönemdekinden biraz daha farklı biçimde çocukları etkileyebilir. Okul öncesi dönemde tamamen kendi haz ilkesi bağlamında işte ben tamam babam kurabiye vermiyor anneme gideyim veya tam tersi gibi hareket ederken ilkokul dönemi ve daha sonraki gençlik döneminde anne babanın fikirlerinin uzlaşmacı olmaması veya çocukla ilgili kararlarda çocuğun yanında sürekli bir tartışma halinde olmaları birkaç şeye neden olur çocukta. Çocukta bir suçluluk duygusu gelişebilir. Yani benim yüzümden tartışıyorlar gibi bir suçluluk duygusu. Ayrıca da yine tabii ki çocuk kendi istediğini elde edebileceği ebeveynin kim olduğu hakkında çok net bir fikir elde eder ve o ebeveynin yolunda gitmeye çalışır ve bilakis elinde olarak ve olmayarak ikisini de manipüle eder. Bu manipülasyonlar da ailenin sağlıklı, sağlam olabilecek sistem dengesini bozar. Çünkü ebeveynlik sistemi ile kardeşler sistemi, tek çocuk da olabilir ama çocuk sistemi diyelim, ikisi birbirinden farklı dengelere sahip olmalıdır. Ve tabii ki çocuk ve gençlerle her şey tartışılmalı, konuşulmalı, karşılıklı farklı fikirlerin de ortaya atıldığı bir ortam olmalıdır. Yani daha demokratik biçimde her şey tartışılabilir ama nihai karar verici bu sistemin içerisinde anne, baba. Çünkü zaten her işi yapabiliyor olsaydı, her kararı kendi verebiliyor olsaydı zaten anne babanın burada nasıl diyelim ona dair en iyi olabilecek durumlara dair bir hiç eklemesi olmazdı. Yani her işi hallediyor olurduk doğumdan itibaren ama böyle bir şey yok. O nedenle de çocuk gelişimi için en iyi olan durumları anlaması için anne babadan duymalı, birlikte karar verebilirler, tartışabilirler. Ancak son kararı anne ve baba birlikte bildirmeli. Yani şöyle çok basit bir yerden gideyim. Anne işte ilkokul 4'teki bir çocuk olsun, 10 yaşında. Ben yarın Ali'lere kalmaya gitmek istiyorum. Ha, kalmaya gitmek istiyorsun. Ali'nin annesiyle konuşalım vesaire ama bunu bir Üzerinden gitmemiz lazım. Babanla bir konuşalım. Sana bu konuda son bir karar bildireceğiz. Veya babaya bir şey sordu. Aynı şekilde annenle konuşalım. Sana bu konuda bir cevap vereceğiz. Anne babalar çocuklar soru sorduğu anda çat diye cevabı yapıştırma ihtiyacı duyuyor. Hiç gerek yok. Tek verilecek bilgi o tür durumlarda biz anne baba olarak birlikte karar veririz bunlara. Sana ama bu konuda geri döneceğiz. Hızlıca.